Abi ne oldu abi? Abi ne oldu abi? Ablaymış lan. İyi misiniz? Beni duyabiliyor musunuz? Arkadaşları geldi. Hayırdır ya?
Tokatçı mısınız ya?
Merhabalar, benim işe ihtiyacım var, hiç param yok. Benim işe ihtiyacım var. Hiç param yok. Ederseniz çok müteşekkir olacağım. Bu abi, bu açık konuşacaksın ya. Açık konuş. Acısını kaldıramıyorsan arabalar ile pek ilgiliyim.
Kimseye kalbini açmayacaksın.
Yani abla beni işe aldıysa ben hemen çalışayım o zaman. İlk maaşı bana ver abla sen. 30 bin dolar ver abla sen bana. Ben bir araba çekeyim altıma. Yani hanımefendi bizim işimiz tutku diyorsun da yani insan...
Hayal etmediği sürece de başarılı olamaz.
Arkadaşlar o kadar muhabbet ettik de ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak sabahtan beridir konuşuyoruz. Bir tane araba gelmedi amına koyayım. Bundan daha iş bulamazsın diyor da sen rahatta kal ha. Bizim adımız Gürkan amına koyayım. Baksana abi millet arabalarıyla geziyor ya. Dur lan ne olmuş burada? He, bunlar polis, anladım hocam. Az siktir. Oğlum bunlar belanın... Oğlum bunlar tehlike lan.
Tehlikenin içinden geldi.
İş birader, iş lazım, mahalle lazım, sıcak yuva lazım. Zenci gel zenci. Sendeyim artık kanka. Beyler sıfırdan başladık, 4700 dolarımız vardı. İkinci bölümü çekiyoruz, cepte hala 4700 dolar var. <laughs> Arkadaşlar bir tane şimdi konum belirledi. O konumdan şeyi götüreceğim işte, yani kargo götüreceğiz. Hamına koyayım var ya, vallahi şans yok lan. Birader sorun yok değil mi? Pekala, sıkı kalın o halde. Kaçırmayın o dozu.
Yarrağımın kafaları.
Alacaksan al beni, sonra düşman olursun. Burası yakınmış babu, şehrin içinde ya ve direkt tehlikenin kendisi.
Tehlikenin içinden geldi.
Arkadaşlar böyle bir iş var da ben anlamadım. Polis bey oba! Ne oldu polis bey, aklınız çıktı ha. Bir tane daha fabrikaya geldim şu anda, bakalım bu fabrikada ne oluyor lan? Evet arkadaşlar yeni bir rota aldım da yalnız fena lag vardı harbiden, götü zor kurtardık. 100 doları zor aldım yani, öyle söyleyeyim size. Merhabalar, buyurun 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 buyurun. Oo, ileride kadın var abi. Evet 3 kere yaptık arkadaşlar. 300 400 500 dolar aldık, yeterli bu kadar, adam olana çok bile deyip şimdi diğer rotalara yöneleceğiz. Evet arkadaşlar bizim fakirhaneye geldik. Atla lan sen de. Yatağa bak amına koyayım. Hayatımdan büyük. İş yok güç yok. İşi gücü olmayan adamı sadece annesi sever. Kendinize iyi bakın.